Saha Expo 2022'de Alloy Additive standının yanındayız. Yanımda Alloy Additive kurucusu Mehmet Emre Çetinkaya var. Sözü uzatmadan mikrofonu kendisine uzatmak istiyorum. Mehmet Emre Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Alloy'a eklemeli imalat teknolojisiyle üretim yapıyor. Bu teknolojiden bahsetmenizi istesem ben sizden.
Tabii ki. Biz savunma sanayi ve havacılığın ihtiyaç duyduğu büyük boyutlu metal üretimi gerçekleştiriyoruz. Bunu da kendi geliştirdiğimiz 3D metal yazıcı ile yapıyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz, geleneksel yöntemlerde süreçler uzun, prosesler biraz pahalı olabiliyor. Bu spesifik proseslerde biz hem zaman avantajı hem maliyet avantajı sağlayabiliyoruz.
Şurada bir ürün görüyorum ben. Türkiye'de Titanyum 3D baskı yazıyor. Biraz ürünleriniz hakkında biz bilgi alabilir miyiz? Dikkatimizi çekti. M5 olarak seyircilerimizin de eminim ki dikkatini çekecektir.
Tabii ki. Bahsettiğim üzere geliştirdiğimiz teknoloji aslında titanyum üretimine olanak sağlıyor. Titanyum neden önemli? Kilogramı 65 dolar olan bir metal. Dolayısıyla hiçbir gramını çöpe atmak istemezsiniz. Ülkemizin ileri gelen savunma sanayi firmalarından bir tanesi yıllık 150 ton talaş üretiyor. Çünkü CNC işleme kullanıyorlar. Burada ne kadar talaşı minimize edebilirseniz aslında prosesin kendisinden bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Biz eklemeli imalat yöntemini kullandığımız için parçayı sıfırdan üretiyoruz. Dolayısıyla minimum fire oranına erişebiliyoruz. Geleneksel yöntemlerle %95'e varan fireler söz konusu. Biz %5'lik bir fire ile bu üretimi yapabiliyoruz. Dolayısıyla o arada kalan %90 aslında üreticinin cebine kar olarak yansıyor. Üretim zamanını kısıtlıyor. Doğamıza da verilmemiş bir hasar olarak karşımıza çıkıyor.
Peki halihazırda imzalanan bir sözleşme veya süreç var mıdır imzaya dair?
Bir ihalemiz, sözleşmemiz bulunmuyor. Biz parça satışı şeklinde şu anda gerçekleştiriyoruz. İlerleyen dönemlerde cihaz satışını da gerçekleştireceğiz. Parça bazlı satışlarımız bulunuyor müşterilerimize. Ekseriyetle savunma sanayi ve havacılık şirketleri. Fakat bunun yanında petrokimya sektöründen ya da madencilik sektöründen de müşterilerimiz bulunuyor.
Peki bir özelliğiniz daha var. Saha Expo 2022'nin desteklediği 15 firmadan da birisiniz. Yani savunma sanayinin geleceğinin yıldızlarından birisiniz diyebiliriz. Bu konu üzerinden de, bu destek üzerinden de yorumlarınızı alabilir miyim?
Tabii ki bu destek çok önemli. Bahsettiğim üzere buradaki networking avantajını aslında biz saha girişimle de elde etmiş durumdayız. Saha Expo bunun fuar alanındaki yansıması ama arka tarafta gerek girişim gerek yatırımcı tarafında ciddi destekler görüyoruz. Biliyorsunuz girişimci tek başına elini taşın altına sokabiliyor ama finansman desteği gerekli, tedarikçiyle ve müşteriyle olan iletişim de çok önemli. Dolayısıyla bu bir ekosistem. Saha girişim bu ekosistemi oluşturmuş durumda. Dolayısıyla bize bu açıdan çok ciddi katkıları bulunuyor.
Çok teşekkür ederim. Benim sormadığım haricinde eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şu parçamızdan da bahsetmek isterim. Sağladığımız fayda ciddi manada önemli. Daha önce bahsettiğim termin avantajı. Bu parçanın sadece kalıbının üretimi 3 hafta sürüyor ki kendinin üretimi çok daha uzun bir süreç alıyor. Biz bu parçayı sadece 21 saatte ürettik.
Dolayısıyla haftaları günlere indirebilen bir teknoloji bu.